Rabbena hep bana, böyle bir ilişki. Bana vergi ver, bana akıl verme. Bana para ver, bana fikir verme. Bana oy ver, beni eleştirme. Bana yetki ver, beni denetleme. Bana para ver, bana vergi ver. Bana para ver, bana vergi ver. Bana para ver, bana vergi ver. Bana yetki ver. E sen de bana etki ver, değer ver, bana kulak ver, bana alan ver, bana yer ver, bana iş ver, bana aş ver, bana gelecek ver, bana özgürlük ver, bana huzur ver. Yok, sen bana para ver, bana vergi ver, sen bana para ver, bana vergi ver, bana oy ver, bana yetki ver. Rabbena hep bana, Rabbena hep bana. Böyle bir şarkı vardı, bana bana, hep bana, bana hep bana diye giden. Kim dayanabilir böyle bir ilişkiye? Kim dayanabilir böyle bir ikili ilişkiye? Zulümdür bu. Şimdi.